Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere Hazal Subaşı'dan yeni görüntüler, yeni haberler sunacağım. Hazal Subaşı Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşmıştı. Şimdi de yeni bir diziden teklif alan Hazal Subaşı Kanal D ekranlarında Dilek Taşı dizisinin başrolüne çekilecek. Partneri Salih Bademci ile beraber yeni görüntüler, yeni paylaşımlar kanalımda sizler için gelecek. İki başarılı çiftin yeni dizide başarılı olacağına inanıyorum. Benden bu kadar. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.